Dostlarım, Ruby'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Destekleriniz için, beğenileriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzel bir bölümle sizlerleyiz. Hadi başlasın. Dostlarım, yeni günün raporuyla başlayalım. Anahtar sayımız 22, maalesef çok iyi bir kasım olmuyor. Bu CH olayları bozulduğu için ve dün inanılmaz geno attı. Yani dün gece toplam herhalde saat 1'den 6'ya kadar 6 turda %80-85 oranında geno attı dostlarım. Onu da söyleyeyim, çok fazla geno attı. O yüzden çok anahtar kasamadım. Bir tane ama parıltılı beyaz geldi ekstra. O güzel. Tombalamızdan gece cedidi geldi. Şans simgesi geldi. Bir tane daha şans simgesi gelirse. Bir yerde Azo gözüküyor, farkında mısınız? Hızlı bir ay taşı geldi arkadaşlar, alalım. Hızlı bir ay taşı çünkü ikinci çevirmede geldi. Çok uğraşmak istemiyorum. Bir yerde bakın Azrail gibi bir görsel gözüküyor bak. Bakın şuraya bakın. Azrail gibi gözüküyor, gördünüz mü? Onu gördünüz bence. Arkadaşlar 6-7 eldivenimizi koymuştuk. İnşallah geçmiştir, %70 ile koyduk. Ya yapma bunu artık, yeter, sıkıldım ya. Ya abi ya. Ya niye bunu yaptın? Allah belanı vermesin ya. Arkadaşlar bu kaçıncı %70 ile yanan oldu ben de bilmiyorum, gerçekten emin değilim. Tabi talihsiz bir durum. <laughs> Arkadaşlar şimşek tılsımına artık ilerlemenin vakti geldi. Borçlarımızı bitirdik. Tombalaya da veda ediyoruz. Kardeşimizden 40 won'u alacağız arkadaşlar. Büyü STR'si var. Üst efsunu değişeceğim. Üst efsunu güzel değil. 25 buz 5 savunma şimdilik kalır ama daha üstüne gideceğiz. Dediğim gibi ben şu an 6-7'ye veriyorum bu parayı. Artı 5 de çok zor bir şey değil. Kendisine de teşekkür ediyorum Meteor kardeşime. Şu anlık bu şekilde aldık. Birazcık dediğim gibi efsunuyla oynaşacağım. Birazcık artısıyla oynaşacağım. Kendi elimdeki Zula'daki depomla. Güzel şeyler umarım gelir. Bir şimşek tılsımı istiyoruz tabi. Böyle bir silahımızın böyle bir 6-7'si var. Güzel bir şimşek tılsımı şart. Vallahi arkadaşlar tılsımın efsunu görüyorsunuz. Şu an kötü değil. 25 buz 5 savunma kötü bir tılsım değil ama bu şimşek tılsımını çok yukarılara götüreceksek bir elit bir şey istiyorum açıkçası. Biraz oynayacağım. Sonra belki yine bu tarz bir efsunda hani şimdilik durabiliriz. Çöp bir efsun geldi. Ne geldi efendim? Pençeden kopuş çöp bir efsun. Yarı insan. Açıkçası ne istiyorum biliyor musunuz? 15 yarı ve 25 buz istiyorum. Çok elit bir istek ama evet istiyorum. Vurdum bir tane daha. Yarı insan toprak mesela. Buz da geldi. Buna bir 20'li bir alayım. Dostlarım 20 tane bu dediğim gibi tılsım gelene kadar uğraşılacak bir efsun değil. Ara ara belki chatten kumar isteyenler olur, işte 100 won ödüllü bilmem neli vırt sırt. Bu tarz bir uğraşılacak tılsım olacak. Şu an ben kendim deniyorum. Hani bizim o şansımıza bir şeyler gelirse güzel olur. Dediğim gibi talebimiz güzel bir buz. Buzun yanına güzel bir yarı ve olursa tabii ki bir de savunma. Pençe, çöl, zodyak ve düşüş geldi. Belli olmuyor. Tılsımın eliti belli olmuyor. Yarı insan, düşüş ve savunma ve böcek geldi. Zodyak, yelpaze, bayılma geldi. Bayılma falan fena değil aslında.
Böcek düşüş yelpaze çok çöp. Karanlık savunma hançer böcek çok çöp. İnşallah güzel bir şey geçmiyorumdur. Savunma buz toprak. Ama buzumuz da savunmamız da çok yarım. Toprak yarı insan savunma bayılma hançerden kopuş. Agresif bir ürün oldu arkadaşlar. Gerçekten agresif oldu. Bayılma ve savunmalı. Hançer kopuşu full ve herhalde toprak yerine 10 yarıda olsa hani biraz spesifik ama para edecek bir ürün olabilirdi arkadaşlar. Farklı bir item oldu. Potansiyeli olabilirdi. Ama şu anki halinin potansiyeli olduğunu düşünmüyorum. Yarı geldi. Savunma böcek düşüş. Direkt çöp. Attık efendim karanlık ve buz. Yine çok düşük oranlar. Yelpaze kopuş toprak ve buz ve böcek ve pençe. Olmaz efendim. 25 buz buluruz zaten en kötü durumda. Karanlık toprak ve savunma. Hadi oğlum. Yarı karanlık. Ah. Lan bir böyle bir 10 yarıyı görünce biraz heyecanlandım ama olmaz. Olmaz. Olmaz hocam. Olmaz. Kılıç, pençe, zodyak, düşüş ve savunma. Savunma, buz, çöl ve ya ne kadar karışık ya tılsım efsunları. Ama kötü yani. Anlıyorum bir yandan da. Buz direnci 10. 10 var mıymış ya? 10 buz direnci varmış. Bu da haberiniz olsun. Hop. Çöp. Hop. Buz direnci, çöl ve toprak. Lan ne kadar kötü, hiç tam oran gelmiyor hiçbir şey. Hiçbir şey tam oran gelmiyor. Lan ne kadar kötü geldi. Abo. Vallahi çok kötü geldi. Hepsi çok kötü. Ben bu kadar hani bir şeyler gösterir diye düşünüyordum. Hiçbir şey göstermedi. Efsun'dan yana yüzümüz çok gülmedi arkadaşlar. Burada 6 tane tılsımımız, 6 tane metalimiz ve gerekli ürünlerimiz var. Bakalım ne olacak. Şu an ürünümüz artı 5. Benim tahminim artı 7. Bakalım nasıl gidecek arkadaşlar. Artı 6 için başlıyoruz. Artı 6 bakalım ürünümüzün artı 6'sı geliyor mu tılsımımızın. Efendim şöyle bir 1'de 1 ile başlayalım. Çok severim. 1'de 1 dedik. Çok teşekkürler. 6 oldu. O zaman benim şu an hayalim 7 olması. Planım 7 olması. İnşallah 7'ye gider. Pardon 8'e gider, özür diliyorum. Hadi bakalım 7. 2'de 2 demeyi çok severim. 2'de 2. Çok güzel. Çok güzel. Ses aç dediler de çok da iyi gidiyor. Ses açmayacağım. Bu totemizi bozmayayım. 8 o zaman. Şu anki hayalim 8 olması arkadaşlar. 8 olursa çok sevinirim, affedersiniz açıkçası. 8 geliyor mu? Ah, bu sefer yandı, bir tane yandı. Hayalimiz o zaman 9 oldu arkadaşlar. Hayalimiz 9 oldu. Hadi bakalım 8 tılsımım oldu mu benim? Benim bir 8 tılsımım var mıymış bakalım? Yokmuş. Bakalım benim 8 tılsımım var mı? Hadi bakalım, sürpriz. Yandı yine. La 7 dedik. 7'ye kilitledik mi itemi, ne yaptık ya? Tık!
La vallahi 7 olacak bence dedim. 2 tane geçti, gerisi yandı la. Lan nasıl bir şaka mısın? İtem misin nesin ya? Salak. Arkadaşlar metalleri bitiriyorum. Biraz daha metal Zula'da bırakmıştım, ne yalan söyleyeyim. Bunlar son metallerimiz. İnşallah burayla 9 olursa şahane ötesi olur. 8'e en son 5 tane mi yaktık? 4 tane mi ne yaktık? 8'cim senin artık geçme vaktin geldi. 8'cim senin geçme vaktin geldi. Bence de geldi. Heh, teşekkür ederim 8'cim. 9'a bir tek. 9'a bir tek atabilir miyim? 9'a bir tek atabilir miyim lütfen? 9'a tek atmayı çok severim. Ah, 9'a tamam 2 atayım. 9'a 2 atayım. 9'a 2 atış. Hadi bakalım 9'a 2 atayım. Ya yanma, bu kötü ses çıkma ya. 9. Hadi oğlum şimşek 9 gelsin. 10 zaten zor. Hadi 9'um. Hadi 9'um buralarda gel, 10'a geçelim. Ayıp ediyorsun ama ya item. Vallahi ayıp ediyorsun ya. Ayıp ya. Bak ya o da yandı. Bu biraz zorlayacak gibi vallahi, paralar yemeye başladı. Paralarımızı yemeye başladı. Tamam artık şöyle yapacağım. Bundan sonra denemeyeceğim. Küçük toplu deneyeceğim. 20-30 tane metal alacağım. 30'luk deneyelim. Tombala da bitiyor. Bütün tılsımlarımı toplayayım. Toplu girelim. 8'e olduğu için bir 8 Efsun'u hak etti arkadaşlar. Efsun gelirse yine motivem gelir. Buz ve yarı kombini istiyorum ya. Bunu istemiyorum ya. Buz ve yarı. Ha yani bu kadar basit bir şey. Aslında zor bir şey istemiyorum ki. Buz istiyorum. Bir de yanına biraz yarı istiyorum. Oktan kopuş, çandan kopuş, kılıçtan kopuş, yelpazeden kopuş. Kopmaya geldik. <laughs> Bir şaka yapılmıştı Twitch'te, ben de YouTube'a yapayım, size yapayım dedim komik olsun diye. Kopmalık. <laughs> Devam. <laughs> Bayılma geldi. Yarı insan 10 geldi. Buz 20 geldi. Lan çok da kötü ya. Yarı 20, buz 10, 10 25. Yancığı hiç yok. Karanlık 20 var bir yandan. Buzla karanlık ama çok da item çirkin. Yani çirkin yani. İtemde bir çirkinlik var anlatamadığım. Bir yandan da o yanı var. Yok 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 yok. Yok yani tılsım götüreceğiz diyoruz. Bu tılsım mı götüreceğiz? Olmaz. Olmaz. Bu tılsımı 35 yapacağız. 40-50 yapacağız diyoruz. Olmaz. Hop. Yok kötü. Olmaz. Yarı. Yarı. Sadece yarı var. Hop. Ya bu gelmeyecek mi acaba? Arkadaşlar hani gün geçmiyor ki serserliğimizi, hani tılsım serserliğimizi yaptık ama bir anda bir silah taşıdan da hani anladın, bakındık. Ritüel dedik ya acaba. Hani mühür bir yerde. Ritüelin bende yeri çok artacak. 11 için yine geldik, toparlandık. Bu 5. denememiz. Ritüelimiz var bu sefer. Güzel ritüelimiz. Güzel yelpazemiz lütfen. Rica ve istirham ediyoruz senden.
Niye böyle yapıyor bu item? Geçmiyor. Herhalde geçmeyecek. Arkadaşlar petimizin işini bir türlü bitirmeye üşenmiştim. Şimdi üşenmedim ve geldim petimi kasmaya. Kaykayımla birlikte petimi kasıyorum. Bakın buradan 110 üstü ETP'sinden bu geliyor. Bunu da size göstereyim dedim. Bundan da ametist çıkma şansı var. Bakın normal ETP'den çıkmıyor. Bundan çıkabiliyor. Yakut, Onyx, Yeşim. Yani çıkmadı gibi gözüktü de ondan çıkabiliyor vallahi. Dostlarım günün raporunu vereyim ben size. Dün vallahi birazcık Kekre ile uğraştım. Ne yalan söyleyeyim, 21 anahtardı. Dün gece Kekre'yi göreve çağırdım ve Kekre ile insanları kestim. Kimse kişisel algılamasın. Bu da bizim de başımıza gelen şeyler. Birazcık dövüştük. Birazcık bu dövüşmenin avantajı olarak da daha çok anahtar kastık. Bunu da itiraf edeyim delikanlı gibi. Bundan sonra eyvallahımız yok. Kekre'ye de yatırım yapacağım. Bir 400-500 wonluk Kekre'ye de yatırım yapacağım. Savaşa da savaş, gidere de gider, alayına da gider şeklinde bir artık birazcık daha bakış açımız var ama tabii ben dostlukta bir insan olduğum için iletişimle de bir şeyleri çözebiliriz ama dediğim gibi o tarz planlarım var ve bugün bir tane daha o tarz plana yönelik bir hamle de göreceksiniz. Tombalamızın artık yarın son günü diye biliyorum. Yarın için bile toplayabiliyoruz değil mi? Evet, toplayabiliyoruz. Herhalde yarın son günü ya da bir gün daha vardır. Twitch'ten de YouTube'a bir selam geldi. Montekü abonelik hediye etti. Diyor ki YouTube'um siz de Twitch'e gelin. Bize de abonelik hediye edelim. Buradaki ailemize katılın diyor. Teşekkür ederiz. Tombala çok kötü gitti bu arada efendim. Tombala böyle lafa tutunca hiçbir şey vermiyor gerçekten. Bir tane şans simgesi verdi. Gider ayak. Hiçbir şey vermedi. Raporumuzu, günlük raporumuzu verdik. Planlarımızı söyledik. Petimizi kasmıştık. Petimizi şimdi 105'in yapacağım. Birkaç planım var. Evet, petimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Petimizin artık son yerindeyiz. Şöyle besleyelim ve petimizi 15.3'tü. 16.0 oldu arkadaşlar. Petimiz hayırlı olsun. Tam 16'ya ulaştı. Yani güzel gözüküyor bence. Benim gözüme güzel geldi. Bir de petimiz de 105 level. Son oranları da bu şekilde 16, 13 ve 12. Bunu da göstereyim bilmeyenler var ise. Bence gayet tatlı oldu arkadaşlar petimiz. Ben mutluyum. Petimizi de hallettik. Şimdi az önce size bir projeden bahsetmiştim ya. Anahtarda sıkıntı var diye. Bakın ne deneyeceğiz. Evet, hadi gidelim. Arkadaşlar auraya da uğraşmadığımızı sanmayın. Bakın 105 oluyor auramız. Hani ufaktan auraya da uğraşıyoruz ama öyle tryhard uğraşmıyoruz, öyle söyleyeyim. Ama aurayı da uğraşmıyor değilim. Hani bir yerde bu da hallolacak. Şu an işlem önceliği olarak çok öncelikli bir yerde değil sadece. Ama 105 oldu yani, hani ufak ufak ilerliyor. Dostlarım geldik ki buradayız, mekandayız. Çan denememiz var, 51 tane. Memleketime de selam olsun. Niğde'mize. Ürünlerimiz, her şeyimiz vesairemiz hazır. Bir tek gayamız eksik. Gayamızı yükleyelim. Yangımız üstümüzde. Şöyle şuraya doğru gelecekler. Bunlar kendi ara farmımız. Yani Özel bir yatırım yok. Gaya dışındakiler hemen hemen hepsi kendi üretimimiz. Örs, gece cedidi biliyorsunuz. Bizim bu şamanımız bunları zaten farmlayabiliyor. Ve o şekilde yaptık. Bakalım geldik denemeye. Arındırma. Silah diyoruz. 51 tane çan gözükmüyor abi. Şöyle bakıyorum inşallah. İkinci sayfa tıklım tıklım dolar arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş azalıyor. Tık tık tıka da tık tık. Tabi 51 denemeden bir 25, %50 olduğu için 25 ve üstü görebilirsek seviniriz. Bu dördüncü sayfaya, üçüncü sayfaya gelirse çok sevinirim. Bir 20-25 yer vardı sanırım. Evet, buraya geldi, çok güzel. Buraya geldi ama buraya geldikten sonra çok geçmedi. Bu yerde bunlar kalmış. Topladığı için şöyle burada güzel bir şeyimiz var. 5, 10, 15, 20, 25, 26, 27 arkadaşlar. Geçme oranı olarak normal. Şu en alttaki fındığa bir bakalım. Arkadaşlar aslında bu tarz bir şey istiyoruz. <laughs> Bu yakındı. Ben size öyle söyleyeyim. Bu yakındı. Değişik bir ürün gelmiş. Bu tarz bir şey istiyordum zaten. Dur bakalım. Göreceğiz. Hayvan beç R STR beceri ork. Beceri ve ork gelmiş. Ortalama zarar beceri. Ortalama zarar beceri. Şeytan ve CP çalma şansı. Hadi oğlum güzel bir şeyler. Saldırı hızı beceri. İşte onda saldırı hızı da istiyoruz arkadaşlar. Az önce gördüğümüz ürünün saldırı. Bayılma 2 mi başlıyor 3 mü başlıyor onu bilmiyorum. Ortalama saldırı hızı büyü hızı. Saldırı hızı büyü hızı. Hızlı bir ürün. Ortalama saldırı hızı beceri hasarı. Yani güzel efsunlar. İstediğimiz efsunlar ama şey dengesiz sayıları. Yarı canavar büyü hızı. Bu da olur tabii ki. Yani 3 yarı 2 canavar 4-5 o da olur. Yarı yavaşlama. Şeytan tamlık. Yok bu değil. Bu değil. Bir yan kafam karıştı. Bu değil, bu değil. Evet, 4 ort bir canavar. 2 ort 3 beceri. Bayılma ork. 20 de ork gelmiş bak. Bu item orklara yönelik bir item. Orklar XP bonus. Ortalama zarar 2 canavar. Ah be oğlum. Ama ya 4-2-1 olsa yine herhalde bir makarası olmazdı, emin değilim. Beceri 3. Ortalama 1 4 SP. Oğlum hiç güzel gelmemiş ya. Hadi oğlum az kaldı. Hadi oğlum hayvan yavaşlama. Hayvan bayılma. Ortalama zarar XP bonusu. Bayılma ork. Ort canavar büyü hızı. Beceri yarı zodyak. Bir tane kaldı arkadaşlar. Burada güzel bir şey yok.
Bunu anlamadım ya. Bu herhalde 4-5 olsa iyiydi. Olmadı. Bayılma da yok. Herhalde aşırt bir Twitch'imle bir konuşayım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelenlere bir beğeni, bir de abonelik yazar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın dostlarım.
They'll be calling me royalty.